Herkese merhaba. Bugün size şahane bir balon bazlama tarifi vereceğim. Dün detoks suyu tarifi verdikten sonra verdiğiniz kiloları geri alın diye size balon bazlama yapacağım. Bu balon bazlama dediğimiz şu restoranlara gittiğimizde gelen bir böyle kabarık bir ekmek var. Aslında o yani balon diye geçiyor. Şiştiğinden dolayı onun tarifini vereceğim. Bu tarifi yapmamdaki sebep şu. Az önce haberlerde iki günlük bir sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Aniden ilan edildiği için evde muhakkak birçok insan tedbirsizdir. Yani ekmeği olmayabilir vesaire. Yani ekmek yemeden kimse ölmez ama gene de sokakları az önce gördüm ve şoka girdim. Sanırım bir on dört gün sonra inanılmaz bir vaka patlaması yaşayacağız. Umarım yaşamayız ama herkes dip dibeydi. Önlem almayan birçok insan vardı. Bir sürü yerde kavga çıkmış ekmek kuyruğunda vesaire. Ben evdeydim, yani daha doğrusu biz evdeydik. Çıkmadık, böyle bir şeye ihtiyaç duymadım. Yani ekmek olmasaydı evde, un olmasaydı da çıkmazdım. O şekilde evinde unu olan varsa değerlendirsin diye, belki az unu olan vardır diye ekmek tarifi yapmıyorum. O yüzden ekmek tarifine oranla onun yarısı kadar bir unla size balon bazlama tarifi vereceğim. Her şeyi zaten göstereceğim. Burada üç yüz milim ılık su var. Onun da bardağı şu zaten. Yani klasik bildiğiniz su bardağıyla bir buçuk su bardağı su. Onu dökeyim hemen. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da şeker var. Onu da ilave ediyorum. Burada bir paket instant maya var. Bende yaş maya yoktu, o yüzden instant maya kullanacağım ama size yaş maya kullanmanızı tavsiye ederim. Onu da bir paket kullanabilirsiniz. Burada da iki yemek kaşığı zeytinyağı var. Zeytinyağı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Daha güzel oluyor. Burada da üç buçuk su bardağı, yine az önce gösterdiğim şu klasik su bardağıyla şöyle göstereyim, un var. Onun şimdi hepsini dökmeyeceğim. Şimdi önce şöyle bir şu karışımı biraz karıştıracağım. Mayanın hafif erimesi için. Kenarlardaki mayalar önemli değil, zaten karışacaklar. Unun hepsini boşaltmıyorum. E şimdi bir kısmını boşaltacağım. İçerisinde biraz bırakacağım. Çünkü bu çok katı bir hamur olmayacak. Şöyle şu kadar bıraktım. Ele yapışan bir hamur olacak. Ekmek hamuru gibi düşünün. Şimdi direkt elimi daldırmadan ben genelde böyle yapıyorum. Bir hamuru, çünkü böyle daldırırsam bayağı her yere bulaşıyor. O yüzden önce şöyle bir kaşıkla karıştırıyorum. Unum yetmeyecek. O yüzden kalan unu da şu şekilde ilave ediyorum.
Doğru bir miktar vermişim yani size. Bunu iyice kaşıkla karıştırdıktan sonra yoğurmaya başlayacağım. Bunda yoğurma işlemi çok önemli. Ama balon ekmeğin en önemli yeri pişirme kısmı. Pişirme kısmında sürekli çevirmeniz gerekiyor. Yaklaşık bir yedi sekiz saniyede bir çevirirseniz o zaman gayet güzel oluyor. Bir de bekletmeniz gerekiyor. Yani hamurun dinlenmesi gerekiyor o kabarıklığı elde edebilmek için. Biz de zaten bu videoyu şimdi sizle beraber hazırlayacağım. Sonra bir saat kadar dinlendireceğim. Hamurumu yoğurdum. Şöyle göstereyim size. Bakın şu şekilde ele yapışan bir kıvam olacak. Ekmek hamuru gibi düşünün. Siz bunu bu arada iki ölçüden de yapabilirsiniz. Çünkü biz üç kişilik bir aileyiz. O yüzden böyle bir ölçüden yaptım. Bu ölçüyü çarpı iki yapıp daha kalabalık bir aileyseniz daha fazla yapabilirsiniz. Bu şekilde streçle saracağım. Bekleteceğim yaklaşık bir saat mayalanacak. Evet, hamurum mayalandı. Şimdi böyle tezgaha un serptim. Hamurun da havasını aldım. Şimdi burada şu şekilde biraz una bulayacağım. Zaten bayağı ele yapışan bir hamur gördüğünüz gibi. Ben şu şekilde yapıyorum. Toparladım biraz. Şimdi bunları eşit parçalara böleceğim. Tepsiye de şöyle un serptim. Şöyle göstereyim. Burada da biraz dinlenecek. Şöyle içe doğru bastırırsanız hamuru daha pürüzsüz bir yuvarlak haline getirebilirsiniz. Ya bunlar ortalama mandalina büyüklüğünde. Elinize de biraz un alırsanız yapışmamış olur.
Hepsini bu şekilde yaptıktan sonra <clears throat> tepsiye alıyoruz. Ondan sonra üzerine bir tane mutfak havlusu ya da mutfak bezi, temiz bir mutfak bezi seriyorsunuz. Bir beş on dakikada böyle tepsi mayası, yani burada mayalandırıyorum tekrar. Ekmek hamurlarını ne kadar mayalandırırsanız o kadar iyi sonuç verir. O yüzden aciliyetiniz yoksa elinizden geldiği kadar mayalandırın. Şöyle şu şekilde yedi parça çıkardım ben. Ki bezelerim zaten büyük. Siz bunun iki katı yaparsanız ölçüleri bir on dört on beş tane balon bazlama elde etmiş olursunuz. Bu şekilde mutfak örtümü de kapattım. Üstüne siz isterseniz buna poşet de geçirebilirsiniz. Poşette hiç kurumuyorlar. Daha iyi oluyor. Ama ben havlu kapattım. Bir beş on dakika daha mayalanacak. Sonrasında hepsini açacağız. Ondan sonra da yer mayası dediğimiz işleme geçeceğiz. Onda da açtıklarımızı buraya sereceğim. Biraz da bir beş on dakikada orada bekleyip tekrar mayalanacaklar. Sonra pişirme aşamasına geçeceğiz. Evet, bezelerimi dinlendirdim. Şimdi tek tek açacağız. Açtıktan sonra yer mayasına geçeceğiz. Şöyle göstereyim. Şuraya yer mayası için şöyle un serpiyorum yapışmasın diye. Çünkü hamurun kıvamı çok yumuşak, muhakkak serpin, yapışabilir. Şöyle bezenin bir tanesini alıyorum. Sonra bir tane merdane. Ben oklavayla çok önermiyorum. Çünkü oklavayla eşit dağılmıyor. Genelde köşelere oklavayla kullanıldığı zaman şey kalıyor. Ee, ne denir ona? Daha kalın kalıyor. Şöyle çok kalın olmayacak şekilde, çok da ince kağıt gibi olmayacak şekilde açıyorum. Şöyle göstereyim. Bu şekilde buraya bırakıyorum. Burada yer mayası kıvamına gelecek. Hepsini bu şekilde açacağım. Şöyle göstereyim size de.
Bunu da açayım. Sonrasında diğerlerini de açtıktan sonra bir on dakika kadar yer mayası için bekleteceğim tekrar. Sonrasında pişirme aşamasına geçeceğiz. Pişirme aşamasında görüşürüz. Yer mayasını da hallettim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hatta yakınlaşayım. Bakın böyle kabarcık kabarcık oldular. Şimdi pişirme aşamasına geçeceğiz. İlk yaptığımdan başlıyorum genelde pişirirken. Göstereceğim şimdi hepsini sırayla. Ben şöyle bir tava kullanıyorum arkadaşlar. Tavayı oldukça ısıttım. Umarım istediğimiz gibi kabarırlar. Sizde krep tavası varsa onu da kullanabilirsiniz. Düz bir krep tavası. O daha sağlıklı olur. Ben de olmadığı için bunu kullanacağım. Şimdi bir on saniyede falan şu kenarları şişmeye başlıyor. Zaten fark ettiyseniz hemen kabarcık kabarcık olmaya başladı. Bakın her yeri gözenek gözenek oldu. Tabii bu tavaya da bağlı. İşte benim ocağım eski tür bir ocak. Isı ayarı olan bir ocakta çok daha rahat yapabilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim, kabarıyor. Kenarlardan gördünüz mü bilmiyorum. Şu an görünüyor videoda. Bakın gördünüz mü? Bu şekilde kabarmasına biraz izin veriyoruz. İçi pişer mi pişmez mi falan bu kadar kısa sürede diye tereddüt edenler var. Şu kabarcıkların içerisi zaten buhar doluyor. Buharla gayet rahat pişiyor. Bakın iyice kabarmaya başladı. Şöyle hafif çevirin ki diğer tarafı yanmasın. Şimdi şöyle öbür tarafını çeviriyorum. Bakın bu taraftan da kabarmaya devam ediyor.
Kabarcıklar şuralara doğru ilerliyor. Oradan net görünüyor mu kameradan bilmiyorum ama yine tekrar çeviriyorum. Yani bunda en önemli şey bir, hamurun iyi dinlenmiş olması. İki, pişirme aşaması. Pişirme aşamasına dikkat etmek gerekiyor. Biraz da bu tarafını tutup artık alacağım. Soğuduktan sonra da size yine göstereceğim. Evet, ben hepsini pişirdim geldim. Şimdi size de pişip pişmediğini göstereyim. Şöyle kenarından açayım. Bakın. Şu şekilde. Hala duman üstünde <laughs> zaten. İster buna tereyağı sürün, ister benim yaptığım gibi arasını açın, döner koyun. Siz bilirsiniz. Yemeklerin yanında yiyebilirsiniz. Kahvaltıda tereyağı sürüp yiyebilirsiniz. Çikolata sürün, ne isterseniz yapabilirsiniz. Benden bu kadar. Umarım işinize yaramıştır video. Gösterebilmişimdir detaylı. Yapan herkesin eline sağlık şimdiden. Afiyet olsun. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma lütfen abone olun. Desteklerinizi bekliyorum. Denememi istediğiniz tarifler varsa da yorum kısmına yorum bırakabilirsiniz. Sizin için onları da denerim. Malum koronadan dolayı hep evdeyiz. O yüzden bol bol video çekebilirim sizler için. Hepiniz iyi, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.